Bugün size gene özel bir teknik tanıtacağım. Aslında yeniler olduğu için bu konulara girmemem lazım ama biraz eskileri de düşünüyorum. Bir de başka iller için çekim yapılıyor. Antrenör arkadaşlara gönderiyoruz. Şimdi evet, daha önceden aldığımız şöyle bir pozisyon vardı, hatırlayın. Bak. Bunun adı neydi? Hı? Yok. Boğa, boğa boğması o değil. O bu. Bak. Biraz karıştırmış olabilirsin.
Timsah boğması.
Doğru. Nasıl?
Timsah.
Yani senin e, neyi hatırlatıyor bu size? Timsah da e, anakondadan devrilip asma doğru sokulman lazım timsah. O da başka bir şey.
Kurt kapanına benziyor hocam, ters.
Yaşa. Ayakta yaptığın kurt kapanının. O yüzden e, ters kurt kapanı da denebiliyor buna. Tersten. Aslında e, bu pozisyonun nasıl geleceğin de çok önemli. Bu pozisyona gelmen için şu göğüsleri bir itmen. Önce bir itiyorsun, kolları birbirine yaklaştırıyorsun. Şu kolları önce birbirine yaklaştırıyorsun. Onu yaklaştırdıktan sonra elleri kavuşturabilirsin. Şu an eller ensede. Buradan bu. Böyle bir konuma geldiğin zaman, bak şöyle bir konuma geldiğin zaman, mesela bak. Bak şimdi. Gene andırdı kurt kapanını. Yandan. Bu e, boyun krankı. Neck crank yani. Neck crank. Yani boyun krankı. Şimdi özellikle hasım şu pozisyona geldiğinde, mesela güreş pozisyonlarında bak buradan çekersin. Boynu gene crank yaparsın. Göğsü bastırırsın ve boynu çekersin. Kolu da çekersin. Bu sana en azından maçlarda işte elini vurdursan maç senin. Bak. Burada hasmın işini bitiren boyun. Boyunun zorlanma şekli bak. Buradan kolumla çeneyi alıyorum ve çektiriyorum. Bak, bu da crank.
Diyelim hasımla şu pozisyona geldik. Bak pozisyon şu, eller yerde. Sende de bayağı iyi omuz var ha. Bak. Boyun krankı için. Konuma dikkat. Bu neydi? Bu yakalama. Kimura. Şu tarz yakalamalar arkadaşlar kesin sonuç. Sabaha kadar beklersin yani. Hiç de bir şey olmuyor. Bak. Şu boyun krankı. Boyunu zorlanıyor değil mi? Yasin. Evet. Bir de kimura yapıldı. Daha iyi oldu.
Hocam arkadaş yorulmuştu bizden birinin. Acı çekmişti.
On bir yıl uğraşıyor. O çok, o çok hatırası var. Sırt üstü yat şimdi. Sırt üstü. Şu tarafa Yasin. Şimdi kaldığımız kol, konuma dikkat. Güreşte en çok kalınan konumlardan biri bu değil mi? Bak. Bu da boyun krankı. Şimdi, şimdi burada arayışa girdin mi güreş doğar. Arayışta güreş doğar. Kolunu kuvvetli kullan. Kuvvet ver. Kol gerili kaldığı zaman, bu armpit dediğimiz bölge gerili kaldığı zaman kuvvet kalmaz. Bak. Şuraya giriyorsun. Buraya giriyorsun. İşte. Buna boyun krankı diyoruz. Çok özel bir teknik. Maçlarda hem kontrollü, adamı öldürmezsin, devam etmezsen, boyunu kırmazsan, hem de maçı alırsın. Bak. Daha oturuşu. Bak. Yumruklarken diyelim kapandı. Bak. Bak. Bu da şu omuza geldiği zaman bu da boyun krankı. Boyunu çekiyorsun. Bu skapulaları birbirine soktuğun zaman boynu da bu tarafa doğru zorlarsan tamam. Bir maçın böyle bittiğini düşünsene. Herhalde seyirci ayağa kalkar yani. Onun için e, net tekniklerle bitirmek gerekiyor maçları. Bunun sokakta olduğunu düşün. Neden olmuyor işte? Şundan olmuyor. Güreşe dönüyor her şey. Güreş, güreşiyor.